Ne yapalım, giydirdik de geçen gün biz bunu nereye soktuk oğlum?
Abi masanın içine nasıl girdi ben hala anlamıyorum. Nasıl soktun o masanın içine ya?
Yaparım ben Çiko.
Abi tehlikeli işler yapıyorum. Polis gözaltına alacak seni.
Olsun Çiko. Ateş çıkartırım Çiko. Al. <laughs>
Ah, ah, vurma abi. Vurma.
Vuracağım Çiko.
Abi yamulacağım, devrelerim yanacak.
Ulan bununla devren mi yanar? En fazla yamulursun.
Abi yamulmak istemiyorum. Vurma. Ah, ah, ah.
Bakın. Beynine şu an hükmediyorum.
Abi Black with abi, abi Black Super G, abi Black, abi Black Super G.
Antrenman zamanı. Hop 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 hop. Neredesin lan? Hop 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 yakaladım. Hapis kaldım Çiko, burada garip kaldım.
Dayanamam abi. Abi dayanamam, öyle deme, ağlayacağım şimdi bak, ağlarsam bütün elektronik devrelerim yanar.
Uç bakalım. Uç bakalım babaannem. Uç bakalım. Gelin lan buraya. Siz kim köpeksiniz lan? Ha? Beni mi yeneceksiniz lan? Ha?
Abi takıldım.
Dur geliyorum oğlum.
Abi takıldım.
Tamam lan takıldın. Lor lor konuşma.
Abi kaç geliyor abi.
Gelemez Çiko, gelemez.
Abi bu kadına çok şey yapıyorsun ya bak. En sonunda bu kadın gelecek, bizi mahvedecek. Bu oyunu bir daha sokmayacak.
Çiko sen rahat ol çocuğum. Sen rahat ol. Hallederiz biz. Tamam mı Çikocuğum? Şişt, babaanne. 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 Gel gel. Şöyle gel. Gel bak burada komando duruşuyla. Hoppala. Hop. Ah yapamadım be babaanne. Ne haber kız? Deli kadın. Çikocuk nasılsın? Günaydın.
Günaydın abi. Nasılsın?
İyiyim Çiko'ya, sen nasılsın?
Ben de iyiyim abi. Bugün ne yapmayı düşünüyorsun abi?
Vallahi bu kadını delirtebiliriz ya. Hadi gel.
Geliyorum abi.
Gel Çiko. Ne yapalım buna? Bir şapka giydirelim mi buna? Şöyle bir atayım. Çiko başında bekle. Çiko başında bekle oğlum.
Tamam abi, ben bekliyorum.
Ah kalktı Çiko. Şunu atalım önce şuraya. Babaanne, babaanne gel. Gel dedim. Kadın sana gel dedim ben.
Abi çok sert davranıyorsun bak. Bu kadın seni mahvedecek en sonunda.
Bir şey olmaz Çiko ya. Hop bak giydirdik Çiko, gördün mü? Şurada bir de bizim ayrı gözlüğümüz var. Onu da giydirelim Çiko.
You're getting far from me.
Babaanne bak. Oha bu nereye takıldı lan? Babaanne. Babaanne. Senin baban açıyor.
You're getting far from me.
Neredesin? Kadın. Her neyse kadın. Öyle giydiremeyeceksek böyle giydiririz. Şşt. Al bizi, al bizi. Al kucağına. Gel bakayım. Ah, çok güzel oldun. Şahtın şahbaz oldun. Çiko.
Efendim abi.
Ne yapalım bu kadını şimdi? Ne yapalım? Giydirdik de geçen gün biz bunu nereye soktuk oğlum?
Abi masanın içine nasıl girdi ben hala anlamıyorum. Nasıl soktun o masanın içine ya?
Yaparım ben Çiko. Yaparım ben Çiko. Bu evde gizli bir yer var mı Çiko? Varsa bana söylemen gerekiyor.
Abi takıldım.
Dur geliyorum oğlum.
Abi takıldım.
Tamam lan takıldın. Lor lor konuşma. Gizli bir yer var mı oğlum bu odada? Ha? Bu evin içinde gizli bir yer var mı?
Yok abi, bütün her yere girdin zaten sen. Daha ne gizli yer olacak burada.
Çiko ne yapalım ya?
Yine televizyon izliyor. Dur Çikocuğum. Sen beni bekle, tamam mı?
Tamam abi.
Nene. Şunun sesini kıs. Nenemiz uyudu. Bak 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 bak. Nene bu gözlüğü sevmedim ya. Sana başka gözlük getireceğim. Oha! Gözlüğe bak nasıl kaldı Çiko.
Abi ben takıldım.
Takıldıysan takılmış kal Çiko. Bu gözlüğü takacağım ona. Çıkartamadım ha. Ah, bu daha güzel oldu. Aferin kız. Aferin sana. Aferin sana. Aç ağzını. Ver şu dişlerine bakayım. Oh. <laughs> Senin baban açıyor. Senin baban açıyor. Senin baban açıyor. Yakalayamadın mı ha? Yakalayamadın mı?
Abi kaç. Abi kaç geliyor abi.
Gelemez Çiko, gelemez. Gelemez. Ben her türlü saklanırım. Her türlü saklanırız ondan Çiko. Korkma sen. Babaanne. Babaanne. Senin baban açıyor. Yakalayacak mı beni? Babaanneciğim. Babaanneciğim. Gelme üstüme. Gelme üstüme. Senin baban açıyor. Gelme kadın. Gel. Gel. Ne oldu? Korktun mu ha? Korktun mu? Al babaanne, bu senin olamadı babaannem. Al babaanne. Senin de olsun. Vay kadına bak ya. Yakalanmadı ha. Yakalarız. Çiko sesini duyuyorum durmadan. Nereye takıldın yine Çiko? Hoppala, babaannelerin kuzusu. Çiko.
Abi bu kadına çok şey yapıyorsun ya bak. En sonunda bu kadın gelecek bizi mahvedecek. Bu oyunu bir daha sokmayacak.
Çiko sen rahat ol çocuğum. Sen rahat ol. Hallederiz biz, tamam mı Çikocuğum?
Teşekkür ederim abi. Aşığım senin bu oynayışına.
Ben de sana aşığım Çiko. Hadi. Hadi Çiko. Bak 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 yine konuşuyor Çiko.
Abi kaç geliyor geliyor abi. Abi kaç geliyor.
Gelsin be Çikom be. Onun elinde tava varsa bizde de bıçak var. Gel. Hoda!
Abi tehlikeli işler yapıyorum. Polis gözaltına alacak seni.
Alsın Çiko. Ateş çıkartırım Çiko. Hua! Hoda! Atamadık lan Çiko. Babaanne al. <laughs> Sus kadın be. Radyo. <laughs> Ne oldu kadın? Ne oldu? Ha? Uç bakalım. Uç bakalım babaannem. Uç bakalım. Hoppala. Babaannemizi de uçurduk. Çiko. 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 Çiko bu kadın delirecek Çiko. Çiko bu sefer biz de boş değiliz oğlum. Nerede o? Gel buraya. Kadın. Kadın. Kızdıracağım seni. Oo, kafayı kötü vurdu Çiko. Çiko nerede takıldın yine ya? Gel lan. Ha! Aa, delirdim lan. Delirdim artık.
Abi yapma.
Yapacağım Çiko. Karışma. Karışma Çiko. Aramıza girme Çiko. Sen misin lan o? Sen misin lan? Sen misin? Sen misin bana bulaşan ha? Çiko. Sen de kadının götünün üstünde gezip durma. Bakayım sana bir şey oluyor mu Çiko? Çiko, Çiko.
Ah, vurma abi. Vurma.
Vuracağım Çiko.
Abi yamulacağım, devrelerim yanacak.
Ulan bununla devren mi yanar? En fazla yamulursun.
Abi yamulmak istemiyorum, vurma. Ah, ah, ah.
Tamam Çiko. Tamam. Babaanneye bıraktım bunu. Gel Çiko. Gel oğlum. Gel. Seni şarj edeceğim. Ha geliyor. Gel bakalım. Bak elimde bu var, yaklaşma. Hop. Ne oldu ha? Ne oldu? Veririm elektriği, köstürürüm seni ha. Ya hak. Gel Çiko. Şarj ol oğlum. Çiko neredesin?
Abi buradayım.
Gelme. Çiko şarj ol. Çiko sen şarj olmuyor mu? Olmuyor. Bir de balıklarımıza verelim bakalım elektriği. Elektriği verince ne oluyorlar bir görelim.
You've got to for me.
Sus be. Dur Çiko. Bu balığı şey yapacağım şimdi. Buradan balıkları tutacağız. Ve elektrikle tanıştıracağız onları bakalım. Gelin çocuklarım. Gelin. Heh, gel sarı balık sen gel. Allah seni top etsin sarı balık. Gel. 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 Gel sarı balık gel. Ne bağırıyor bu kadın yine? Gel sarı balık gel. Seni sevdim gel. Gel. Gel yukarı gel. Az daha gel. Kolum yetişemiyor gel. Allah sizi top etsin. Alamıyorum ya balıkları. Heh, aldım abi.
I want it.
Sus kız. Evet, balık bir şey demeyeceğiz oğluşum. Evet. Şok bu kalbini canlandıracak. Arkadaşlar balık şoklanmıyor. Bakın. Beynine şu an hükmediyorum.
Abi bırak bir de abi, abi bırak super G, abi bırak, abi bırak super G.
Tamam oğlum. Acıyor demen yeterli. Aha ters döndü. Alın bunu. Babaanne gelirse saldırırsınız. Bunu da alın lan. Alın size sürüyle yemek. Yemek yersiniz. Bunu da alın. Evinizin köşesine asın. Beni özledikçe fotoğrafıma bakarsınız. Tamam mı? Oha oha gel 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 gel. Gelemedi. Babaannem uyudu. Televizyon açık uyudu. Şimdi biraz antrenman yapalım arkadaşlar. Antrenman zamanı. Hop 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 hop. Neredesin lan? Hop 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 yakaladım. Ha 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 ha. Aha gel. Hop. Bunu da yakaladım. Hepsini sokalım. İşte bu abi ya. İşte bu ya. Gördün mü Çiko nasıl yaptım?
Abi hastayım sana, hepsini yakaladın ya. Bu kadar uzun sürede yakalayan görmedim ben ya.
Çiko bir de bunu oynayalım oğlum. Hadi. Hadi. Hop. Çiko bu iş bizim işimiz Çiko.
Abi harikasın, seni takip ediyorum. Abi harika yapıyorsun ya.
Yakalarız Çiko. Bu iş bizim işimiz. Bak şimdi hızlanacak Çiko. İyi izle. Hızlanacak. Hepsi hızlanacak. <laughs> Gelin lan buraya. Sizi utanmazlar. Siz kimsiniz lan? Kedi refleksi bu. Kedi refleksi. Boru değil. Kedi refleksi var lan bizde. Hadi. Hadi hızlanın oğlum. Daha çok hızlanın. Hızlanın. Bana hız gerek. Hız gerek lan bana. Hız gerek. Evet. Ha.
Hadi. Hadi, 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 hadi. Gelin lan buraya. Siz kim köpeksiniz lan? Ha? Beni mi yeneceksiniz lan? Ha? Ha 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 ha. Refleks diyoruz buna oğlum. Boru değil. Oha, 42 yaptım. 42 yaptım arkadaşlar. 42. Boru değil. Boru değil. Ben fırının içine girmeye karar verdim arkadaşlar. Ben fırının içine girmeye karar verdim. Hadi bakalım. Ne yapacağız görelim. Evet arkadaşlar. Çiko. Aa, Çiko.
Abi ne yaptın kendine?
Çiko, bir şeyler oldu bana. Oğlum kapıyı açabiliyor musun?
Abi ben nasıl açayım, elim yok.
Oğlum senin elektronik devrelerin var. Çiko, bunun altında nasıl kaldım ben? Ha? Çiko, Çiko, bu işe yarıyor mu Çiko? Bu da işe yaramıyor Çiko. Beni kurtar oğlum. Kaldım burada Çiko. Senin gibi şeyim ben var ya. Çiko, Çiko. Hapis kaldım Çiko. Burada garip kaldım.
Dayanamam abi. Abi dayanamam öyle deme, ağlayacağım şimdi bak, ağlarsam bütün elektronik devrelerim yanar.
Yanmaz be Çiko. Yanmaz, ben yanmışım burada be Çiko. Baksana be Çiko. Baksana be Çiko. Nasıl kaldım buralarda? Bunun açması gerekmiyor mu ya? Çiko, bunun açması gerekmiyor mu? Gerekmiyor muydu bu? Bu böyle olmamalıydı Çiko. Sana bir not bırakacağım Çiko. Çiko yazamıyorum. Buralar çok kötü Çiko. Çiko. Ama onu yazamıyorsak da buraları ne yaparız? Dehşet derecede bozarız Çiko. Biz buraları bozarız, bu kadını da kullanamaz. Burada kimse var mı? Çiko kapıyı aç lütfen. Çiko bak bir elim altta kaldı. Çiko sakat kaldım. Evet arkadaşlar, kanala abone olarak videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Bugünkü video bu kadardı. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Kanal Babata. Hayvan destekçiler, size çok teşekkürler. Kanal Babata, Kanal Babata destek için çok teşekkürler. Haydi bakayım, yaşasın hayvanlar. Hayvan destekçiler, size çok teşekkürler. Kanal Babata, Kanal Babata'da destek için çok teşekkürler. Haydi bak bakayım, yaşasın hayvan liderler. Bakayım yaşasın hayvan liderler. Bakayım yaşasın hayvan liderler. Bakayım yaşasın hayvan liderler.